Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kötü bir haberle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bundan bir önceki videomda açıklama videosu diye böyle videoda, video paylaşmıştım. Ama ona rağmen hala e, abone olamadık. Like bile almamışız hiç iki videoda. Niye böyle bilmiyorum. E, yani kanal devam eder mi bilmiyorum yani. Yani kanal devam etme süreci yüzde otuz beş falan. Yani şimdilik kanalın video atma sürecini belki durdurabilirim yani. Ama ben aklıma güzel içerikler geldikçe videoları çekerim. Yani bilemiyorum. Ama e, buradan şimdi bu videodan sonra beş altı abone olursa e, kanal devam edecek. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, videodan like atmayı unutmayın. E, kanal devam etmesi için yorum yapmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.